İrmik helvası tarifi. Evet, başlayalım. Önce şerbetiyle başlıyoruz. Bir bardak süt içerisine yarım çay bardağı şeker ekleyip karıştırıyoruz. Ama çay bardağını ben büyük kullandım. Şimdi gelelim normal irmik helvasının kavruluşuna. 2 kaşık tereyağını alıp ocağa götürüyoruz ve ocakta tereyağını eritmeye başlıyoruz. Kanalıma abone olup beğenerek destek olabilirsiniz. 2 kaşık fındık. Genelde burada çam fıstığı ya da ceviz de kullanılabiliyor. Yine büyük bir çay bardağıyla irmik alıp hepsini kavuruyoruz. Unun kokusu çıkınca şerbeti karıştırarak ilave edin ki dibine çökmüş olan şekeriniz irmiğin içerisinin her tarafına dağılmış olsun. Daha sonra şerbetle birlikte irmiği de karıştırıyorsunuz. Son olarak kapağını kapatıyoruz ve çekmesini bekliyoruz. Çektikten sonra altını kontrol edin. Hiçbir yerin yanık olmaması için tek tek kontrol edin. Bir bakın. Baktıktan sonra altını kapatın ve ocaktan alın. Ben sufle kabıyla şekil vermeye çalıştım. Aslında çok rahat çıkmıyor. Videoda göstermek için rahat çıkmış halini gösterdim ama çok rahat çıkmıyor. Siz bunu denemeyin. Farklı şekilde şekiller verebilirsiniz. Afiyet olsun.